Ne kadar güzel bir sabah. Arkadaşlar sabahtan beri bu inek bana bakıyor. Uyuduğumdan beri bana bak. Ya, ya şuraya gidemiyor muyum? Ben bunu öldürmek istiyorum ya. Oğlum bu cam niyeden küçük? Bu ne? Bunların şeyli. Abi. Eyvah. Neyse gerek yok. Zaten istemiyorlarmış. Biz en son nerede kalmıştık? Sabah oldu şimdi. Evin giriş yeri burası. Yani bunu açabilirler ama yani ben bunu ya neden bunları koydum? Ama artık burayı kimse açamayacak. Karolda! Gerizekalı. Ha, geliyorum. Sen kaçamazsın. Sen kaçamazsın. Sen kaçamazsın bir yere. Oğlum Creeper'dan ne istedik ya? Creeper bir şey yapmazdı ya. Ondan ne istedik? Neyse. Rahmetine kavuştu. Akü. Evet, evin evi yarısını bile bitir. Bu ev neden bu kadar büyük Allah aşkına? Şimdi buraya kocaman bir cam eklemek istiyorlarmış. Ben artık ustacıyım yani. Ben ev tamircisiyim. Hem de ev yapıcısıyım.
Ee, oldu bence. Bayağı bir büyük cam oldu. Bunlar arkadaşlar bununla aynı olacakmış. Bunlar kaç kaç blok önde? bir, iki, üç, dört. Tamam. bir, iki, üç, dört. Şunları da açık bırakacağım. Kapı yani olacak. Yani nereden gireceğiz? Evin çatısından mı gireceğiz yani? Hayır, çatıdan girmeyeceğiz tabii ki. Kapıdan gireceğiz. Biz salak mıyız çatıdan giriyoruz? Biz Noel Baba mıyız? He? Biz Noel Baba mıyız? Yok. O zaman niye çatıdan giriyoruz? Biz deli değiliz. Heh. Allah aşkına bu kadar büyük cam olur mu? Bu evde deprem olur he. Arkadaşlar bu ev yıkılırsa herkes geberir. Yemin ederim herkes geberir ya. Bu kapıyı yanlış koymuşuz. Heh. Burası giriş. Eve giriyorsun. Ben Kaiser'den daha iyi ev yapıyorum biliyor musunuz? Bu kadar büyük eve evi yapamaz Kaiser. Kaiser bu videoyu atıyorsa, bu videoyu ay bu videoyu izliyorsa ona V S atıyorum. Yani meydan okuyorum. Böyle bir evi yapabilir misin? Bu video son son sonu gelsin bakalım. Sonu geldikten sonra bakalım benim evin aynısını yapabilecek mi? Yapamazsa <laughs> yani gülmeyeceğim. Yok diyeceğim. Yok olmamış diyeceğim. Olmamış diyorum ya.
Olmamış derken olmamış diyorum. Ne kadar saçma bir sözdü bu. Abi benim koyduğum şeyler niye tam tersi oluyor? Ben buraya koyuyorum ama buraya geliyor. Buraya geliyor. Şuraya geliyor. Buraya geliyor. Allah aşkına. Ya. Heh. Bu evin çatısı olacak mı bilmiyorum. Yaparım. Belki. O kadar büyük bir ev ki bu, eğer buraya birisi girerse, oğlum ben niye bunlar böyle istemedi ki? Komple camlı istemiştiler. O zaman bu odadaki şu şeyleri kırıyorum. Bunu kır. Komple camlı istediler. Ben de komple camlı yapacağım. Burada bir yanlışlık var. Şu arka olmayacak. Hı. Şular olmayacak. Yani hırsız falan gelirse evinize hemen koşarsınız. Şuraya da kapatayım. Böyle gelirsiniz, bakarsınız, sizi görmeden şöyle şöyle gelirsiniz. Evinize girirsiniz. Böyle gelirsiniz. Sonra kapıyı açarsınız. Sonra buradan böyle odanıza girersiniz. Onu yakalarsınız. Çünkü buranın üstünü de kapatacağız. Hırsız gelirse artık boktan kaçar yani. Hiç kaçamaz yani. Yani derken ben niye kelimemi uzatıyorum? Yoksa benim beyinsiz halim mi bu?
Allah aşkına Kaiser bile bu evi yapamaz. Oğlum bunlara uğraşsın. Bak gerçek Minecraft'ta böyle bir şey yapamaz ya. Bunu yapması bir sene sürer. Yüz sene sürer. Ben de buna yüz sene uğraşacağım. He, ikili oldu. Ön camı koymayacağız ki. Ya ön cam koymayacaktım ben. Ön cam koymayacaktım. Beyin, hay beynime sıçayım. Hay beynime sıçayım. Benim ne biçim beynim var. Şimdi buraları tek tek düzelteceğiz. Oldu. Burası ışıklı. Şimdi sıra burası. Işıklandırma. Şöyle. Manzaraya bakın ya. Biz bu evi bitirdikten sonra başka bir evde yaparız. Hem buranın içini de dolduracağız bu arada. Burası kütüphane olsun dediler. Hemen kütüphanemizi yapalım. Akiko. Buradaki lambaları kaldır. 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 Mecbur buradakileri sileceğiz. Bir sürü kitap istediler. Ben de kitap kitabı koyacağım. Ama eskiden çok güzel evler yapmıştım ya. Eskiler artık gitti abi. Akiko.
Şurayı da kitapla. Ya bura altın olsun ya. Abi her yer şu an masa dolacak. Al şunu. Böyle böyle yap. Altın da varsa altın koyacağım, bir araştırayım hele. Altın, altın yok. Altın yok arkadaşlar. Ne alacaktık? Ha, bundan alacaktım. Uyumlu olsun, altın olsun bence. Buraya gelince tık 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 seslerini herkes duyabilir. Böyle uçuyorum. Lan! Aha arasında kaldım. Lan! Abi oyun ban yedi. Bir dahaki videoda bu sorunu çözeceğiz.